İstanbul Tem Otoyolu'nda ölüme davetiye çıkardı. Makas attılar, birbirlerine çarptılar, kısaca tüm kuralları çiğnediler. Hem kendi hem de diğer sürücülerin hayatlarını tehlikeye atarken bir de o anları kaydettiler.
Ne şeridinde kaldı ne de kural tanıdı. Yürekleri böyle azara getirdi. Ölüme davetiye çıkarttı. Trafik yoğun. Bu aracı kullanan sürücünün ise ne kendi ne de diğer şoförlerin canı umrunda. Direksiyonu bir sağa bir sola kırdı. Yol ortasında akan trafikte slalom yaptı. Bariyerlere çarpmaktan defalarca kıl payıyla döndü.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup aşağıdan videoyu beğenmeyi ve beni mutlaka sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün arkadaşlar uzun bir süredir gelmeyen seri City Car Driving ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün makas atmayı bayağı bir özlemiştim. Bugün arkadaşlar karşımızda hangi araç olduğunu unuttum. E63 AMG idi herhalde, aynen. Gördüğünüz gibi E63 AMG. Bununla birlikte bugün birazcık makas atacağız trafikte. Güzel şeyler çıkartmaya çalışacağım. Size de şimdiden iyi seyirler. Hatta videoya geçmeden önce de bir like'ınızı atmayı unutmayın diyorum. Diğer bölümlere güzel like'lar gelmişti. Hatırlamıyorsam bir 150 falan o tarz civarda gelmişti. El frenimi indireyim. Şu 6'ya atayım. 6 bunda D oluyor işte. Şöyle abi. Direksiyon kamerası açıksa başlayalım. Cidden bayağı bir özlemişim. Şöyle ben kendimden birazcık oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Size normal geliyordur da bana biraz fazla gelmesin. Kendi sesimi rahat duyayım. Hadi abi başlayalım. Çarpabilirim arkadaşlar. Elimden geldiğince güzel hareketler çıkartmaya çalışacağım. Bu arada direksiyon çok yumuşak. Videoya geçmeden önce onu birazcık sertleştirecektim de neyse. Kalsın, bu videoluk böyle olsun. Hayır kardeşim, çarpma. Böyle ufak bir çarpmayla başladık arkadaşlar. Şöyle dalalım abi aralardan. Her hareketimiz makas olmayabilir işte. Elimizden geldiğince güzel şeyler çıkartmaya çalışacağız. Bu arada City Car Driving'i orijinal olarak satın almıştım. Diğer videolarda sormuştunuz. Ve güzel bir oyun. Atölyeden çok güzel bir şekilde modlar olduğu için yani Steam'den almak zorunda kaldım yani. Atölyede en güzel modlar atölyede olduğu için, hoşuma da giden araçlar orada olduğu için atölyeden almaya karar vermiştim. Yoksa ilk başta crack'li oynuyordum. Crack'li de bozulmuş muydu? Bir şey olmuştu. Bayağı bir oynamamıştım. Toplamda 4 saatim falan var zaten City Car Driving'de. Çok sert daldım abi ya. Kim yer var mı? Sağa dalabilir miyiz? Dalarız bence. Bu arada ben niye sinyal veriyorsam abi şey yaparken. Yine vurdum ya. Neyse, güzel hareketleri zaten videonun başına koyacağım arkadaşlar. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Toplamda da 1-2 dakika falan oynamıştım. Bayağı oynamadığım için. Videoda yaparım bir şeyler diye düşünmüştüm de bayağı zor oluyor. Sen nasıl bir... Kardeşim nasıl bir şerite atlamak bu ya?
Şu haritayı keşke kapatmanın bir şeyini bulsaydım ya. Şu sol şeride doğru geçelim abi. Yapıştır kardeşim. Bu arada trafik %80'de siz de kendi oyununuza falan oynamak isterseniz abi şöyle dal araya. Dal kardeşim şuradan şöyle. Şuraya dalarım ben. Hadi bakayım. Şuradan da şöyle şuraya. Hayda kardeşim ya. Yemin ediyorum. Yanlıyoruz ha. Bu oyunun da bu güzelliğini çok seviyorum. Yani ne ban derdi var ne ETS'deki gibi işte ne bileyim. Arabanın altı çok yakın herhalde, o yüzden vuruyor. Ban derdi yok, bir şeyin derdi yok. Çok keyifli. Ve hani ETS'ye göre araç fizikleri daha iyi olduğu için buna makas atmak daha fazla keyifli, ne yalan söyleyeyim. ETS'de araba fizikleri pek iyi olmadığı için araba böyle bir hızlandıktan sonra savruluyormuş gibi oluyor. O da keyif vermiyor insana fazla. Hayda. Ha şöyle sol şeritten abi şuraya akarım. Dur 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 dur, yavaşla abicim. Orta şerit hızlı gibi. Bu oyunun da bu keyfi yani. Ben sadece makas atmak için almıştım bu oyunu. Drift de yapılabiliyor. Belki ileride bir tane drift videosu çekerim. Yorumlarda belirtirseniz bir tane drift videosu çekeriz. Böyle trafikte yanlayarak birazcık daha azaltırım trafiği. Yanlayarak böyle aralardan drift yapa yapa geçeriz abi. Dal şuradan şuraya. Of yavrum benim. Üf üf üf. 0 0 0. Dal bakayım hacı abi şuradan şu, sola doğru kayalım. Asıl şimdi keyif vermeye başladı elimiz ısınınca. İyi geçiyorum ama aralardan ha. Keyifli. Şöyle videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar o yüzden. Her şeye like istiyoruz ama gerçekten emeğimizin karşılığını almak için. El freni çekeyim şöyle. P'ye de alayalım. P'ye bununla geçmiyor. Neyse. Kalsın. Kayıtlar devam ediyor. Bu arada arkadaşlar bugün günlerden, yani bu videoyu attığım zaman pazar olması lazım. Ben cumartesi çekiyorum bu videoyu. Bundan sonra videolara çok fazla ağırlık vermeye çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz işte 3-4 günde bir falan atıyorum. Artık birazcık daha ağırlık vermek istiyorum YouTube'a. Çünkü güzel izleniyoruz yani 4000 5000 falan izleniyoruz. Bazen işte bazı araçlar pek sevilmediği için, yani nasıl diyeyim, Türk araçları olmadığı için az izlenebiliyor. Hani o yüzden benim için sıkıntı olabilir. Hayda. İnşallah devam eder ha bu. Ben geri vitesin de hangisi olduğunu bilmiyorum. Vallahi geri vitesin hangisi? Abi sen misin? Geri vites bak, geri vites. Hayda. Geri vites hangi tuşta alacağız biz ya? Aa oğlum kaldık burada ha.
Artık buradan kaçmamız lazım. Artık videoyu burada keser miyim? Kesmem herhalde ya. İyi kurtuldum. Geri vites, ha. Geri vites buymuş ya. Dur bakayım. Şöyle bana bir yol vereydiniz abi keşke ya. Hayda yine kaldık burada ya. Ağaç olduk ışıklarda kardeşim ama var ya. Araç gerçekten efsane ya. Ben de grafikler düşük olmasına rağmen çok güzel efsane parlıyor. İşte güzel bir bilgisayarımız olsaydı böyle olmazdı ya. Şöyle bir el freni kaldıralım. Işıklarda ağaç olduk ya. Oğlum su mu satıyoruz burada? Ne yapıyoruz biz? Şöyle aracın arkasını falan göstermeyi unuttum orada. Onları da göstereyim de. Baya güzel ya. Araç güzel. Atölyeden bulup indirebilirsiniz siz de oynayanlar varsa. Ben böyle arada girip oynuyorum. İşte baktım herhalde 4 saatim mi ne varmış toplam. Belki bunu videonun başında söylemişimdir de hatırlamıyorum. Hayda şimdi geri vitese geçiyor bak. Oğlum ne lan bu ne? Neyi bekliyoruz biz şu anda? Yemin ediyorum ağaç olduk ya. Oğlum ışık yandı bir daha mı söndü? Heh, hele şükür. Yol ver abine. Şöyle şehir içinde takılalım birazcık da. Azıcık yakınlaşsak mı? Şöyle yapalım. Ha. Ya da biz en iyisi şu göbekten dönüp otobana doğru gidelim. Çünkü trafik var. Ve ışıklarda aşırı sıkıntı yapar bu bana. Baba aradan kaçar. Ver abim coşkuyu. Lan yanlıyoruz. Aslında yanlar abi bu. Birazcık daha fiziğini öyle yapsalarmış. Araç çok güçlü çünkü. Yapıştırıyorum abi. Buradan sonrası dümdüz devam. Kaç dakika olmuş burada? 9,5 dakika falan olmuş da ben videoya girerken falan kayıtları açarak başlıyorum da. Oradan 1-2 dakika desen. Bir de videoda belki geride kalan kısımları belki kesebilirim. O yüzden. Hiç bekleyesim yok vallahi. Dalacağım aradan. Gireceğim diyecekken derken. Acele işe şeytan karışır abim. Orada otobana nereden gidiyorduk ya? Şu sağdan mı gidiyorduk? Aynen. Hadi bakayım yapıştıralım. Dur lan dur. Of. Freni kırıyordum ya. Lan oğlum ya. Otobana buradan gitmiyor muyduk abicim ya? Ben mi karıştırıyorum yoksa? Büyük ihtimal ben karıştırdım. Neyse güzel makaslara da atıyoruz ya. Burada da oluyor yani, olmuyor değil. Şimdi artık yolumdan gitmeye başlayayım da.
Yavrum geçerdik biz oradan be. El freni kaldırdım. Araba kaymadı be. Burası otobana giden yol ama eminim. Baba dalar aradan. Bir de şuradan şöyle dalalım diyecektim ki. Ben şuradan şöyle dalayım kardeşim. Çok keyifli ya, yemin ediyorum var ya. Bunu yapmaktan aşırı keyif alıyorum. Yani gerçek hayatta yapamadığın şeyleri oyunda yapmak bile keyif veriyor insana. Otobana çıkmayalım arkadaşlar artık. Bir dahaki videoluk çıkarız. Yapacak bir şey yok. Belki pit çekerim. Bir de otobandan devam ederiz. Hadi evlat be. Orada vurdum galiba birine de. Tam emin değilim. Öf be abi be. Neler yapıyorum. Da duramayacağım büyük ihtimal. Aracın altı çok yakın ya. Heh, geldim otobana zaten. Yolları da tam bilmiyorum bu oyunda. Abi çok yakın yer arabaya ya. Yapıştır evlat. Gazla. Hadi gir şuraya. Şuradan da şuraya gir be. Lan oğlum yetiştiremedik be. Neyse birazcık da kaza yapacağız arkadaşlar. Bu arada oyuna bayağı daldım. Yani bu videoluk da böyle olsun. Bazı arkadaşlar da diyor bazen işte konuşma falan, oyunun keyfine varalım tarzında. Bu da öyle bir video olsun. Zaten hani görüyorsunuz oyunla uğraşmaktan videoda konuşmayı, hatta videoda olduğumu bile unutuyorum neredeyse. Yapıştır abi. Oğlum be, arabanın altı çok yakın be. Yan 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 yan. Ver yanı. Bir dahaki videoda da yanlayalım artık, ne yapalım. Birazcık deştik ama ortalığı, hadi bakayım. Konu hangisi de bu da aynı. Bekleme yapma ticaret, bekleme yapma. Ben buradan dalarım abi.
Bazen çok abartıyorum ya. Aynen. Abartmamak lazım. Hadi be. Bir pit çekelim. Pitten de bir kere sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Orada da videomuzun sonuna gelelim artık. Ne yapalım? At altıya. Kaldır el freni. Bir dakika. Şu muydu benim şey? Aynen. Yanımızı da verelim abi şöyle hafiften. Devam et ticari. No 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 no. Bunu yapmayacaktık kardeşim. Bunu bana yap. Lan geri vites hangisi ya? Bir dahaki videoyu geri vitesi öğrenmem lazım. Hadi bir daha pitten çıkıyoruz ya. Yok böyle bir şey ya. Evet arkadaşlar şöyle şimdi tekrardan pite geldik. Başlayalım bakalım. Aman biz yanlamayalım abi. Geçen sefer bir yanladık. Sonunu gördük. Şu geri vitesin hangi tuşta olduğunu öğrensem çok iyi olacak ya. Yani hangi viteste. Otomatik arabada bilmiyorum farklı olduğu için. Yani oyunda onu ayarlamamışım. Fazla oynamadığım için. Ben şuradan şöyle sola doğru kaptırırım abi. Şuradan da şöyle. Şuradan da şu dal evlat. Aga be. Lan. Ya yapma bunu bana. Bana bunu yapma. Gözünü seveyim yapma. Heh. Herhalde frenle şeye aynı anda basınca geriye atıyor. Dur lan karşıdan kafa kafaya gireceğiz şimdi biriyle. Of bayağı da terledim bu arada arkadaşlar. Yoruyor insanı. Arabanın altı çok yakın moruk. Hadi devam et, devam et, devam et, devam et, kurtarırsın. Adamsın be. Sen nasıl bir kralsın? Kapışıyor mu? Şey. Ya da kapışmayalım ya. Hadi gel 3 korna. Gel. Birader önüne bak, önüne. Birazcık da efsane role play'imi konuşturayım abi. Uf oğlum ya. Biz de böyle kardeşim ya. Oğlum son gaz gidiyoruz. Dur lan, dur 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 dur. Aa, fren patladı. Yemin ediyorum var ya fren yerinden kopacak ya. Hayır hani komşunun evine falan girecek diye korktum. Hafiften de yanlarım abi şöyle. Oh.
Aga. Yapma bunu be. Şöyle frene basarak oluyordu. Aynen. Birazcık beklettik, kusura bakmayın Gençler Birliği. Şuradan şöyle arabamızı çevirelim. Yo, ben yanlamam lazım ya. Yanlamamam lazım. Hı. Hadi geri geri. Otobanda geri geri gidiyoruz gençler. Şöyle devam edelim. Yok abi, olacağı yok. Biz en iyisi pitte bitirelim, bu kadarcık macera bize yeterli arkadaşlar. Bayağı da bir 17 dakika falan olmuş da kesilecek yerler var tabi. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kendinize çok iyi bakmayı unutmayın diyorum. Diyecek bir şey yok. Discord'a gelip benimle birlikte muhabbet edebilirsiniz. O ortamımıza katılabilirsiniz. Yaklaşık bir 1200 kişi falan var. Güzel sohbetler çeviriyoruz. Mutlaka sohbet ediyoruz tabii ki sizlerle de. Bana da en rahat bir şekilde oradan ulaşabilirsiniz.
Altın, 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 altın.